Fransız Kültür Merkezi'nde gerçekleşen Avrupa Film Günleri, Fransa, İtalya ve Almanya başta olmak üzere on dört farklı Avrupa filmini izleyenlerle buluşturmayı hedefliyor. yirmi iki Mayıs'ta düzenlenen kokteyl açılışı gerçekleşen etkinlik, yirmi beş Mayıs tarihine kadar devam edecek.
İzmir Avrupa Birliği Bilgi Merkezi olarak Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu ile birlikte düzenlediğimiz Avrupa, e, Avrupa Film Günleri açılışına hoş geldiniz. Bilimden hukuka, sanattan mimarlığa, müzikten sinemaya uzanan birçok alanda Avrupa ile yoğun bir etkileşim içerisinde olduk. Devletler arasındaki ilişkilerin kalıcılığı ve derinliği, halklar arasındaki samimi, güvene dayalı ve sürdürülebilir bağlarla mümkün olabilir. İşte tam da bu nedenle kültürel etkinliklerin, özellikle sinema gibi evrensel dil kullanan sanat dallarının bu bağların kurulmasında ve güçlenmesinde çok önemli bir rol üstlendiğini düşünüyorum. Avrupa Film Günleri, Avrupa'nın zengin kültürel mirasını daha yakından tanımamıza vesile olacak. Ayrıca Avrupa halklarıyla ortak paydalarımızı ve benzerlikleri keşfetmemizi sağlayacak.
Avrupa Film Günleri'ni İzmir'de Fransız Kültür Merkezi'nde ev sahipliği yapmaktan çok mutluyuz.
Nous sommes très heureux d'accueillir le Festival du film européen ici à l'Institut français, dans quatorze villes de Turquie, mais surtout à Izmir.
Türkiye'nin birçok farklı şehrinde düzenlenen bu festival.
Le cinéma est un média très important pour découvrir la culture européenne, donc j'espère que vous aurez l'occasion de voir de grands des films ici jusqu'à la fin de ce week-end.
İzmir'de buna ev sahipliği yapıyoruz. Çok mutluyuz. Sinema Avrupa kültürünü keşfetmek için çok önemli bir e, fırsat, çok önemli bir ortam sunuyor. Umarım, umarım siz de e, bu hafta sonu da dahil olmak üzere Avrupa filmlerini e, keşfedebilirsiniz.
Merci beaucoup à tous pour l'organisation et tous les partenaires du festival et passez une très bonne soirée.